Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Oynuyor Kurucusu Ulaş. Bugün sizlerle birlikte Don't Starve oynuyoruz. Buradan başladım. Ee, o örümcek.
Görüyorsun değil mi? Bir yandan tıkır tıkır geliyor, bir yandan bana el sallıyor ya.
Evet.
Bu nasıl bir şey?
Pik domuz.
Sakin olur musun lütfen?
Oo.
Bak hala kaş göz yapıyor bana.
Balı tüküreyim.
Yok artık. Elif'ten sakin olamayacağım. Didemciğim gidip bir şey söyleyeyim demedim sana.
Aha, yaşadık biz.
Aa, diyorsun Esra'ya. Didem. Kızım.
Solucan deliği de var.
Yürü hadi benim tuvalete gitmem lazım hemen. Hadi. Hadi.
Abi burası mükemmel. Tarla, tarla var. Tarla, tarla, tarla. Tarla, tarla, tarla.
Yapıyorum ben sana.
Of. Allah. Chest. Bu ne abi?
Ne bakıp
Ha, şimdi böyle bir şeyler var. Ama tarladır bu kadar da çakmak taşı yok.
Hadi bir yandan Bütün kızlar seninle ilgilenmiş.
Nanayı yemeyelim yani.
Kimsin ki sen? Ha? Aktör bu. Sahtekar. Kızım bütün arkadaşlarına da söylesin.
Nanayı yemek, yemek istiyorsak hemen bir çakmak taşı bulmalıyız.
Diye bir şey Senin de kız arkadaşın varken hala başkasına bakıyorsun.
Şu sapling'i alalım.
Abicim, arkadaşlar geldi.
Hop. Hop. İki dakikalığına şuraya gideyim. Yoksa
Tamam.
nanayı yiyeceğiz. Ha.
Abicim. Yani
Çok ondan uzaklaşmadan çakmak taşı elde edelim.
Ben seni tanımak istiyorum.
Hı.
Artık bunu şansa bırakmayalım, olur mu?
Ha, bölmek de istemiyorum. Ne güzel tarla, tarla elde ettim. O. Varus kamp. Varus.
İki dakika tuvalete girdik, ne oluyor ya?
Bilmiyorum. Tek bulmuşlar. Ben ipe çalayım. Hı. Gel yavrucak. İlk gün gebereceğiz. Gerçekten de gebereceğiz. Ah, ölmeye hazır mısın Chester? Şu an biraz daha gezeyim. Olmazsa mecbur olarak ormanı yıkacağım. Oo, beyin sağlığı firarda. Düşmeye başladı. Yemek işine sonra bakarız. Hala bulamadım. Arı da var, onları yakalarız. Evet. Cillop gibi her şey. Evin kapısından diyor. Shadow. Örümcek. Mezar güzel. Bir geri çıkarıp icebox yaparız. Box yaparız. Git. Gel köpek. Oh.
Gidiş yok. Geberdik. Belliydi abi ya. Demiştim öleceğiz. Aa, ikinci mezarı da buldum. Çok zor geçeceğiz şimdi. Gerçekten öyle böyle değil. Çok zor geçireceğiz. Çünkü çakmak taşı hiç yok. Kapatacaklar. Biliyorum. Of.
Daha erken seninle birlikte her şey güzeldi.
Oo. Balıma tüküreyim ama ya.
Aşktadır
Vay namussuz.
yanarım yanarım.
Tentacle çıkacak. Aha. Beyler geliyor. Korku vakti geliyor. Ya abim gel. Biz de insanız değil mi? Hım. Hoppa. Hazırlanalım. Çakmak taşı bulamadan bu sandığı şu an bir işe yaramaz. Yarın için yarar. Tamam. Şuradan. Hop. Şöyle bir ayarlayalım. Hoppa. Gel. Ha, ha iniyorum.
Merhaba, hazır mısın?
Gel.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Hem de şahane bir fikir aslında. Evet, benim gibi ikimizin yerine. Aa, tabii. Onlar benden böyle bir iş
Uyu tabi.
Ben zengin kimse. Hiç gerek olmasın kendine.
Ben burada bekleyeyim. <laughs> Birinci günü böyle geçirdik. Al şunu bakayım. Elimize tutalım.
Ben yapamam.
Oh. Hayır.
Çoktan vazgeçirdim. Bunlar başka bir En azından
Oh, yandık. Koş. Bunlara vereceğiz ateşi. Birinci gün bitmek üzereyken. Hayır.
Ajans başkanımız Ali Bey, Esra Hanım. Çok memnun oldum.
Bana evinizi açmadınız.
Bakalım bu kadar kısa zamanda neler yapmışsın görelim.
Hop.
Gerçi sen bu konularda gayet başarılısın.
Dümdüz valla koştum. Bir şeyler çakmak taşı bulmuş olabilir miyim? Ona, o ihtimal bir bakalım.
Bir daha mı var acaba?
Buraları nerede gezdik lan biz?
Sevgili Hanım'la beraber hazırladık. Kendisinin acil bir iş çıktığı için bugün gelemedi rica etti.
Belki de gezmedik ha.
Sizi dinliyorum.
Konu altın olunca tüm kadınların gözü en yükseklerdedir.
Tentacle çıkacak. Büyük ihtimal.
Ve biz de bu yüzden gözü en yüksekleri hedeflemiş, yüzlerce altın kazanmış bir selebriti misafir dedik.
Aa.
O tüm dünyaya bir kadının altın için neler yapabileceğini gösterdi.
Bakın burada neler var beyler.
Üstelik çok da güzel bir hanımefendi ve ürünümüzü taşıyabilecek kadar da değerli biri.
Ha, anlayamadım. Sizin deyiminizle bu güzel hanımefendiyi nasıl konumlandırdınız?
Oh.
Şöyle, çok güzel bir gece elbisesiyle yüksek atlama çubuğunu aşağı boynundaki ve kulağındaki altınlar da sallanırken.
<gasps> Tentacle Spike. Oo. Kaç. <laughs> Elimizde Tentacle Spike var ya.
Filmin sonunda atletimiz ve onlarca ve hepsini
Çok dikkat. Oh. Oh, oh.
çünkü tüm kadınlar birinci elbiseyi hak ediyordur.
Wow. Buranın çıkışı nerede?
Bence mükemmel olmuş.
Yandık.
Sen ne diyorsun Mert?
Çıkışı yok.
Bence de çok iyi fikirlere kullanılıyor. Kıskanmalıyız. O bütün filmleri de çok seviyorum ve röportajı.
Lan.
Suzan Hanım da çok iyi
Çıkışı nerede?
Beğendiğinize sevindim.
Abi ben gitgide gidiyorum bataklıkları falan yok.
Bu da var zaten, görüyorsunuz.
Ha.
Ha, bu mu?
Oha. Kaç. Bak o geliyor.
Benim
Şöyle.
için teşekkür ederim.
Alırım onları da, sorun yok. Ee, biraz gitmem gerekiyor. Çünkü gitmezsem büyük bir bayağı. Tentacle Spike'ım iyi oldu bak. Şimdi Tentacle'lara dalma ihtimalin daha yüksek. Şuraya git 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 git. Of. Çok tehlikeli yok abi. Daha ikinci gündeyiz ve hala çakmak taşı bulamadık. Önemli olan, hatta gereksiz olan her şeyi bulduk.
Esra, arabaya biner misin lütfen? Esra!
Ama bir türlü şey bulamadık.
Esra lütfen şu arabaya biner misin?
Hmm. Elimde Tentacle Spike ile güzel bir şekilde dolaşıyorum. Ama büyük ihtimalle çakmak taşını unutun arkadaşlar. Bugün de bulamayabilirim.
Esra bekle beni.
Bu. Hadi buraya bir dalalım değil mi?
Esra bir dakika lütfen. Bak hiçbir şey zannettiğin gibi değil.
Çiçek güzel.
Benim gece resimden...
Oh, bayağı bir acıkmışım.
Ya bana açıklama yapma Mert. Dün gece olan her şeyi gördüm zaten. Yetti bana.
Bak çok üzgünüm. Sana söylemek istedim ama her şey o kadar...
Aa, çakmak taşı. Oh.
Ben sana güvendim ya. Nasıl yaparsın bunu bana?
Benim seninle yaşadığım her şey
Çakmak taşı buldum.
Sana inan.
Oh.
Lütfen böyle söyleme. Yapabileceğim bir şey olması lazım. Lütfen.
Beyler çok ballıyız gerçekten. Tentacle Spike'i bulmam benim için şu an oh dediğim bir şey oldu. Bayağı bir odun elde edeyim. Bam. Seni de bir alayım.
Billboardların puntolarını
Oha, daha hızlı kesti. Farkında mısınız? Yoksa ben mi yanlış şey yaptım? Çünkü ben de yanlış yapmışım. Yok, küçük ağaçlara dalmayalım. Onlar büyüyecek daha. Ben artık burayı sevdim abi.
Beş sene sonra benim işte aşk hayatım gayet hayırlı
Evi burayı tabi yapmayacağım da. Domuzların oraya evi. Direkt o.
Yazma biraz olsun ancak yazmakla olabilirdi.
Burada da flint dolmuş ha.
Bunu fark ettiğim anda.
İkinci bölümde geleceğiz buraya.